Şimdi şu gördüğünüz yol ikinci köprüden 4. Levent veya Levent çıkışı. Sonra şu an görmüş olduğumuz yol Zincirlikuyu'dan Mecidiyeköy tarafından geliş. Tırı takip ediyoruz. Safir Alışveriş Merkezi. Sapphire de deniliyor. Buradan devam ediyoruz. Direğe çarpmadan. Mövenpik Otel. 4. Levent Çeliktepe. Maslak'a doğru devam eden yolda hemen buradan birazdan tabelada da göreceğiz. Çeliktepe Etiler sapağından içeriye giriyoruz. Görüldüğü üzere 4. Levent girişinden başladık çekimimize. Buradan içeriye giriyoruz. Ve hemen kaptan şoförümüz Sayın <laughs> James Yonca Gülgeç. Hemen buradan sağdan dönüyoruz. Sağ, sol, sol. Soldan içeriye giriyoruz. 26. Noter var sağ tarafımızda. Solda Uyum Market var. 26. Noterden hemen sağa girdik mi bu yolu direkt takip ediyoruz. Kabul ediyorum, yasalara aykırı bir şey yapıyorum şu an ama yapacak bir şey yok. Sevgili şoförüm.
Yes.
Şoförümüz İngilizce konuşur. Sağda otopark da var görüldüğü üzere. Çok zor şartlarda çalışıyorum şu anda. Yağmur yağıyor. Hatta şöyle yapalım. Solumuzda konsolosluk var. Konsolosluğu geçiyoruz. Düz devam ediyoruz. Hemen yolun solunda Tahta Sarayı görüyoruz şu anda. Tahta Saray'a hoş geldiniz. Biraz daha devam ediyoruz. Biraz daha devam ediyoruz. Hemen şurada Salon Meşeli'yi görebiliyorsunuz. Ondan sonra kamerayı çeviriyoruz ve beni görüyoruz. Hangi şartlarda çalıştığımı.
Ya ben, ya ben.
Sonra tekrar çeviriyoruz kameramızı. Aşağı doğru iniyoruz.
Ya ben.
Yonca'yı görüyoruz.
Merhaba. 19 Aralık Cuma günü bekliyoruz.
19 Aralık Cuma günü düşüreceğim beni yavaş. <laughs>